Evet, soğuk bir İstanbul gününden selamlar, sevgiler. Bugün on dört Aralık iki bin yirmi dört Cumartesi. E, tabii Süper Lig'de Eyüpspor'la ilgili programı dün gece yapmam gerekiyordu ama maçtan sonra çok geç geldim eve. Çok acayip bir soğuk vardı. Yani İstanbul'un bu sene belki de en soğuk günüydü. İşte programımı sabah yapıp Akın Hoca'ya göndermek zorunda kaldım. Hem beni seyredenlerden hem de Akın Hoca'dan şöyle küçük bir e, özür dileyelim. İstanbul'un kalbi tekledi. Yani onu söyleyebileceğimiz e, ilk özet bu. Geçen haftaki Samsun galibiyetinden sonra e, bu hafta Kasımpaşa karşısında geçen hafta oynanan futbolu aratan bir oyun gördük. Eyüpspor geçen hafta sahaya çıkarttığı on birle oyuna başladı ki geçen haftaki kadrodan Arda Hoca'nın memnun kaldığını söyleyebiliriz. Bu da gayet doğal. Karşısındaki çok güçlü Samsunspor'a karşı daha çok teknik oyunculara yer vererek çift santraforlu bir sistemle, değişik bir sistemle sahaya çıkmıştı. Bugün de aynı şeyi değindi ama her rakibin, her maçın bence farklı hikayesi var. E, bu haftaki karşılaşmada e, Eyüpspor orta sahada biraz yumuşak kaldı. Bu orta alanı boşaltması, rakibe kaptırması e, Kasımpaşa takımının e, iyi futbol oynamasına neden oldu ki gerçekten Kasımpaşa e, bu karşılaşmada nefis bir futbol ortaya koydu. İlk bilhassa ikinci yarı, ilk yarının o ilk on beş yirmi dakikası Eyüpspor'a çok büyük üstünlük sağladı bana göre. Hem pozisyon açısından hem de oynadığı oyun, pas bağlantıları, kanat oyuncularını oyuna sokma, oyunun yönünü değiştirme, santraforu kullanma, kanatlardaki yardımlaşma hepsi Kasımpaşa'nın lehineydi ve e, haklı bir galibiyet aldı bana göre. Yani bu karşılaşmada e, ne hakem üzerinden okunur, ne ki hakem çok da kötü bir yönetim göstermedi. Bir penaltılık pozisyon vardı itiraz edilen ama maç o pozisyona bağlanmamalı bence. E, çünkü maçın geneline bakmalı. Bir pozisyon üzerinden e, maçı çok da yorumlamamamız gerekiyor bu karşılaşmada. Eyüpspor'un eksiklerini daha net şekilde görebileceğimiz bir müsabaka oldu. Tabii her maçın farklı hikayesi var diyoruz. Yani Kasımpaşa'ya karşı bence daha tedbirli, böyle daha ikili mücadeleye giren, daha böyle birinci bölgesinde oynayan, biraz da pas oyununu abartmayan ki e, kaleciyle başlayıp e, ön libero Melih'le oyun kurma çabaları ki Melih de arkasında markaj varken ısrarla top tutmaya çalışması hem oyunun geç kurulmasına neden oldu hem de rakibin yaptığı baskıda takımın öyle çok istediği gibi öne çıkmasını engelledi. Yani bir pastan sonra bence uzun vurup rakip alanda bir baskıyla e, oyunu orada da kurmak gerekirdi diye düşünüyorum Thiam'ın üzerinden. Ama bugün baktığımızda tabii takımın en formda oyuncuları Thiam ve Kutucu'nun bu maçta düşük performans göstermeleri hücum hattında Eyüpspor'un çok da pozisyona girmesini engelledi. Eyüpspor takımında yani en ciddi pozisyonunu doksan artılarda Bruno'nun girdiği bir pozisyon var. Yani maç boyunca girdiği en ciddi pozisyon oydu. Onu da kaleci Andreas kurtardı. Yani ben Kasımpaşa takımının oynadığı futbolu beğendim. Gerçekten Hakan Hoca organize futbol oynattı. İki bekini oyuna soktu. Orta alandaki yardımlaşmayı sağladı. Yani Da Costa gibi önemli bir forveti var. Tabii Hajradinovic'i hayranlıkla seyrettim. Gerçekten çok önemli bir oyuncu. E, geride Rodriguez ve Yasin son derece başarılı futbol oynadılar. Tabii biraz da Eyüpspor'un iyi futbol oynamaması, oynamasını e, Kasımpaşa'nın iyi futbolu engelledi diye düşünüyorum. Gerçekten Kasımpaşa enteresan bir takım ve bu sezonki ilk iç saha galibiyetini aldı. Yanılmıyorsam. Yani dışarıda daha başarılı olan bir takım, kontratağa daha iyi oynayan bir takım Kasımpaşa ama bugün takım oyunundan e, çok güzel örnekler verdi kendileri adına ve çok güçlü rakipleri Eyüpspor'u iyi bir oyunla yendiler. Tabii Kasımpaşa'nın bu iyi oyununun yanında Eyüpspor'un da bu sezonki en etkisiz oyununa şahit olduk dün akşam e, Kasımpaşa stadında. Yani savunmada bir dağınıklık, orta alanda bir organize eksikliği, e, takımın en güvenilir oyuncuları Ahmet Kutucu ve Thiam'ın etkisizliğinden bahsettim. İşte böyle komple e, takım kötü performans gösterince bir iki kahramanın çıkması skor almaya yetmiyor. Belki Melih bir şeyler yapmaya çalıştı orta alanda. E, işte geride e, Caner belki işte oyunu kurayım diye mücadele etmeye çalıştı ama e, çok da yeterli olmadı. Berke'nin e, bir iki kurtarışı var maçın başında ilk yirmi dakika. Yani çok önemli iki üç pozisyonu kurtardı ve e, daha ilk yarıda Kasımpaşa'nın öne geçmesini sağladı. Bir Berke'ye de bir paragraf açarsak yani yandık gene bu hafta. Eyüpspor yandı. Neye yandı? Gene bir sürü spekülasyonla karşılaşacak. E, Berke'nin sakatlığı. İşte daha eve gelir gelmez sosyal medyayı açtığım zaman e, Berke'nin üzerine e, bir sürü yorumlar gördüm. Yani yok işte Fener maçı öncesi bilerek sakatlanmış da yok yani o pozisyonu gördük. Ben sonra televizyondan tekrar seyrettim. Adamın ayağı öyle bir açılıyor ki kurtardığı pozisyonda. Yani orada sakatlanmaması mümkün değil. Artık orada aslında Kasımpaşalı oyuncunun Berke'yi kurtarması lazım. Yanındaki arkadaşa verse boş kaleye atacak. E, Berke'yi kurtarışa e, sürükledi ve Berke de ayağını çok açarak arka adeleden sakatlanmasına neden oldu. O arka adele sakatlıkları öyle kolay sakatlıklar değil, kolay iyileşen, hatta yırtık şüphesinden bahsediliyor ki yırtık varsa Eyüp'ün en önemli kozunun sakatlandığına şahit olacağız. Yani bundan sonraki en azından devre arasına kadar işte Fener Antalya maçlarında e, belki de ondan sonra bir iki maç, çünkü lig ikinci yarı e, hemen başlıyor bir haftalık dinlenmeden sonra. Belki e, ikinci yarıda birkaç maçta Berke gibi formda bir oyun, yani Eyüpspor'u ayakta tutan oyuncu Berke. Yani bunu Galatasaray maçında, Samsun maçında, ondan evvelki maçlarda gördük. İşte Berke'nin e, sakatlığı e, Eyüpspor açısından bir şanssızlık oldu ama gene bu hafta Eyüpspor ve Berke konuşulacak. Yani Türk futbolunda Berke konuşulacak. Yani kaleci işte yok Fenerbahçe geçmişi varmış. İşte geçen Galatasaray maçında yaşananlar bu hafta da e, Eyüpspor maçın, e, Eyüpspor Fenerbahçe maçında yaşanacak. Bunlar doğru yaklaşımlar değil. Yani ben bir taraf olsam, bir takımın taraftarı olsam, ona karşı oynasam orada kalıcı olabilmek için en iyi futbolumu oynamaya çalışırım. Yani ben e, futbola bu kafayla bakıyorum ama herkes düşündüğünde hürdür. Kimsenin e, içini okuyamayız, niyetini okuyamayız. Kim doğruyu yaparsa onun açısından her zaman e, artı bir durum söz konusu. Yani doğruları yaptığın zaman her zaman futbolda da kazanırsın, hayatın her bölümünde de kazanırsın. Böyle bir ikileme girdik. Futbolun dışına da çıktık. Tabii karman çorman bir futbol Eyüpspor'dan. İşte Claro'nun bu maçta e, savunmadaki e, zaaflarını gördük. Hızlı oyunculara karşı etkisiz kaldığını gördük. Takımı öne çıktığı zaman arkada e, bırakılan alanlarda e, koşu mesafelerinde Claro'nun e, hem hamlede hem hızda e, zaaflarını gördük. Yani bu ki Claro bu sezonun bence e, yıldızlarından. E, tabii e, Robin Yalçın'la ikisi e, yani oyunu başlatırken, pas yaparken iyiler de mücadele açısından, hız açısından böyle oyunu riske attığın zaman, oyunu öne aldığın zaman, ön, ön alan baskısı yaptığın zaman e, biraz defolarının olduğunu görebiliyoruz. Tabii Tayfun'la Caner'in çok oyuna çıkamamaları, e, on, iki bek oyuna çıkamayınca da işte e, rakip alanda oyuncu üstünlüğü sağlayamıyorsun. Yani Karşıda Kasımpaşa bunun tam tersini yaptı. Maç boyunca e, iki savunma bekini Wink'le Rodriguez'i oyuna sokarak e, ön alanda kalabalık sağladılar ve bence e, başarının, yani Kasımpaşa'nın başarılı olmasının en önemli nedenlerinden biriydi. Tabii bu yaşanacak bir şey futbolda. Futbolda zaman zaman kötü performanslar olabiliyor. Bugün e, bu e, performansa denk geldi Eyüpsporlu futbolcular. Ama zorlu bir periyotta olduğunu da söyleyelim Eyüpspor'un. Eyüpspor tabii Galatasaray maçında, Samsun maçında bence çok enerji sarf etti, çok efor sarf etti. Belki de e, onların bir e, etkisi de olabilir bu karşılaşmada. Çünkü enerjisi de yoktu. <coughs> Bir takım bütünlüğü de yoktu. Yardımlaşma biraz düşük seviyedeydi. Çok zorlu fikstürden geliyor gerçekten. İşte Rize, Galatasaray deplasmanı çok zorladı. Bütün takımın e, fiziksel açıdan e, zaafa uğramasına neden oldu. Samsun maçı ona keza Samsun takımı çok kuvvetli bir takım. Yani Samsun'u bugün çıkıp yenmek hiç de kolay değil ve o maçta Eyüpspor takımı e, çok çok iyi bir mücadele verdi ve yavaş yavaş bir e, devre sonuna kadar bir tükenişlik yaşanabilir. Bu da gayet normal. Önünde çok önemli bir Fenerbahçe maçı var. İşte bu Fenerbahçe maçında da yine eksikler, yine konuşulan şeyler olacak. Ondan e, bahsettik zaten. E, tabii Arda Hoca'nın yaptığı değişiklikler de e, pek de oyun içerisinde tutmadı. Yani oyuna giren oyuncular işte Saiz'di, e, Emre Mor'du, Vezo'ydu. Yani Birkan girdi tabii, kaleci değişikliği. Belki Bruno bir şeyler yapmaya çalıştı. Son bölümde bir iki pozisyona girdi. Oyuncu değişikliğinin yanında bence bir oyun değişikliği yapması gerekiyordu ki onu da yapmış olabilir. Baktığımız zaman ilk yarı Ahmet Kutucu daha çok çift santrfor gibi Thiam'ın yanında oynayıp kanatlarda bir dörtlü forvet yapısıyla oynayan Eyüpspor'u görmüştük. İkinci yarı e, tabii şeyin oyuna girmesiyle, Vezo'nun oyuna girmesiyle e, Ahmet Kutucu kanata geçti. Tayfur da Tayfur sanki bir on numara pozisyonuna geçti ki Tayfur da bu maçta üç dört mevkide birden oynadı. E, en son oynayacağı mevki bana göre Tayfur'un e, savunmanın sağı. E, orada çok da başarılı bir performans e, gösteremedi. İşte burada e, daha değişik acaba neler yapabilirdi diye tabii maçtan sonra Arda Hoca bunların analizini yap- yapacaktır. E, Orada kararları vermek hiç de kolay değil. Yani hangi, çünkü oyuncularla bir hafta boyunca çalışan Arda Hoca orada e, rakip analizini yapınca e, ona göre bir tedbir aldı. Vezo'yu savunmaya çekerek Robin Yalçın'ı orada e, göbeği bozdu. Acaba göbeği bozmak doğru muydu? Yani e, oyuncu değişiklikleri üzerinden çok şey konuşulabilir ama e, günün sonunda da hak edenin kazandığı bir karşılaşma oldu. Emre Mor'a da küçük bir e, paragraf açarsak, yani çok da hazır olmadığını gördük. Tabii kolay değil. Uzun süredir futbol oynamıyor. Bir hastalıktan çıktı. Kalitesi olan bir oyuncu maçın içerisinde e, Bruno'ya çok da güzel bir ara pası attı. Onu da göz ardı etmeyelim. Bunları yapabilecek e, yeteneği ve e, kabiliyeti olan bir oyuncu ama bu e, kabiliyetlerini sahaya yansıtabilmek için fizik gücünün yüksek olması gerekiyor. Yani fizik gücün eğer düşükse e, yapabildiğini yapman, yani be, e, beyin ayaklara hükmetmiyor, ayaklar beyine hükmetmiyor. Böyle e, e, performansını yükseltmen hiç de kolay olmuyor. Yavaş yavaş Emre Mor, bilmiyorum artık tabii devre arasında takımda kalırsa e, belki de ikinci yarı iyi bir devre arası çalışmasıyla, ki avantajı var Eyüpspor'un son maçı bay olması, ikinci devre maçlarına daha iyi hazırlanmasını sağlayacak. Bir haftayı boş geçecek. O arada bir toparlanma yaşayabilir. Emre de belki orada bir toparlanma yaşayarak ikinci yarıya Eyüpspor adına bir damga vurabilir. Bilmiyorum, o şeyleri var. Sahanın içinde topu ayağına aldığı zaman hızı var. Adam eksiltebiliyor. E, rakibin üzerine cesaretle gidebiliyor ama işte bunları yapabilmek için e, Emre'nin güce ihtiyacı var. Böyle bir karşılaşma oldu ve Eyüpspor e, Kasımpaşa karşısında çok etkisiz bir oyun oynayarak sahadan e, iki sıfır mağlup ayrıldı. E, tabii on altı maçta yedi galibiyet e, ve yirmi altı puanla dördüncü sırada, gayet iyi. Tabii arkadan ikişer maçı eksik Göztepe ile Beşiktaş'ın geldiğini görüyoruz. Yani ilk sekizin içerisinde kalabilecek bir Eyüpspor bence e, görevini e, yapmış sayılır. Devre arasında da bir transfer çalışmasının olduğunu biliyoruz. Gelecek oyuncularla da mutlaka e, güçlenecektir. Hani klasik bir söz var, önümüzdeki maçlara bakacağız diye. Eyüpspor da önündeki maçlara bakacak diyorum ve en güzel günlerin sizin olmasını temenni ediyorum.